Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Yanımda Lina var. Değil mi Lina? Böyle kart oyunu oynayacağız. Böyle bil bakalım. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
İşte
Lina bir susar mısın? Başlıyoruz şu an. Arkadaşlar bunu bulacağız. Şunu arkadaşlar bulun siz. Ben de devamını bulayım. Ne sus. Ya sussana. Ben sana ne diyorum? Bulanlar varsa helal olsun benden.
Ama benim bulamadığım şey.
Evet Lina. Maymun kayıp. Ha arkadaşlar ben buldum. Siz de buldunuz.
Ben de buldum.
Ya hayır Lina ama. Lina kazandı arkadaşlar. Şunu alsın artık. Şuna bakın ya şu tipe. Olsun. Şuna bak.
Vış vış vış.
Ne yapıyor arkadaşlar şimdi bu? Anlayamıyorum. Arkadaşlar bunu bulacağız. Arkadaşlar ben buldum. Görüyorsunuz zaten siz şu an. Görüyorsunuz arkadaşlar siz zaten şu an. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar el çantasını bulacağız. Şu el çantası. Game bum summer race before vessels. Brr, şibidi dam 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 dam. Arkadaşlar ben buldum. Aa, o değilmiş. O değilmiş. O değilmiş. O değilmiş. O değilmiş. Arkadaşlar ben buldum. Görüyor biliyor musunuz? Gerçekten ben çok hızlı buldum. Cappuccino. Şimdi bunu bulacağız. Yine bir cappuccino desene.
Cappuccino.
Arkadaşlar ben bunu da buldum. Koyun burada arkadaşlar görenler. Bu çanta da buradaydı arkadaşlar. Bu da buradaydı arkadaşlar. <laughs> Ben kazandım. <laughs> Ben kazandım. Arkadaşlar yine bunu bulacağız. Lina bunu bulmuştu az önce. Kaçırmasını istiyorum. Arkadaşlar görenler var mı? Ben hala... Arkadaşlar ben bir tane daha buldum. İki tanesini buldum. Buldum iki tanesini. Buldum. Buldum.
Ne yapıyorsun? Robot musun sen ya?
Evet.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Gülme. Gülme çocuğum. Şimdi kafanı kıracağım.
Evet.
Neredeymiş?
İşte buldum ben robotu.
Aa, robotu buldu. Şaka gibi.
Robot.
Şu köpeği az önce bulmuştu arkadaşlar. Robotu bulması bir şart. Acaba mı?
Çünkü robot buradaydı.
Acaba robotu nasıl buluyor ya? Ne gözüküyor muyum?
Evet.
Acaba robotu nasıl buluyor ya? Nasıl buluyor ya? Nasıl?
Evet.
Lina şimdi bunu bulacağız. Lina bunu az önce buldu.
Buldum işte.
Ya yine buldu ya. Zıpla. <coughs> Arkadaşlar.
Domates işte.
Bu. Aa, ben buldum. Ben buldum. Ağlamak yok. Ağlamak yok. Zırlamak yok. Videodayız biz şu an. Arkadaşlar bir tane buldum, görüyorsunuz ama. Şunu da. Aa, değilmiş. Dönen şey. Dönen şeyi de buldum.
Ben buldum.
Yo, yo,
İşte.
Bunu buldu. Bunu buldu kesinlikle. Ya hayır. Kazandım zaten şimdiden.
Senin.
Bunu da buldum. Ne yapma? Ya yine mi buldu? Şaka gibi. Bunu bir de yapmadık. Ben bunu biliyorum. Burada arkadaşlar. Ben kazandım. Tipe bakın. <laughs> Ezik. Arkadaşlar bunu buluyor. Buluyor bunu arkadaşlar.
Buldum adamı.
Neden bu kadar çok kart oldu?
I, I, A, S, H, H, H. Yazanı ben bulacağım.
Şu şeyi buldum mu tamamdır. Aa, arkadaşlar ben buldum. Görüyorsunuz değil mi? Ahtapotu bulsam enfestir.
U, I, I,
A, A, sem, sem, nama, nama, nim, nam.
U, I, I, A, A, sen, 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 ne?
Nam, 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 nam.
I, A, A, S.
Buldum. Arkadaşlar tilki burada. Tilki burada arkadaşlar. Ahtapot burada.
Ben kazandım. <laughs> Ben de seni yeneceğim. Ha, ben bunu biliyorum.
Nini ben buraya.
Ben bulacağım.
Ben buraya.
Ben bulacağım.
Ben burada.
Burada arkadaşlar. Ha, ben buldum, ben buldum, ben buldum, ben buldum. Ben buldum. <laughs> Ben kazanmak istiyorum. Ördeği bulacağım. Ördeği bulacağım.
İşte burada. Ne?
Buldum. Nasıl bir kadersizlik? Bu nasıl bir kadersizlik? Gözüküyor mu ya?
Evet. Ama şikmemiz kop yavrum.
Aha, bunu ben bulacağım. Bunu ben.
Buldum ben.
Ya yok eti buydu ya. Yok eti buydu. Yok eti bu ya. Bunu bulacağım. Ben bulacağım. Ben bulacağım. Ben bulacağım. Bunu ben bulacağım.
Buldum.
Ya annem ya, nasıl görür bunu? Nasıl? Yeter ama ya. Yeter. Yeter. Ya hepsini sen mi bulmak zorundasın?
Evet.
Bir de utanmadan evet diyor ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Evet.
Tipe bakın. Tipe. Ay, ben buldum. Gör. O işte, evet.
Ben buldum.
Ya ben gösterdiğim için buluyor arkadaşlar.
Geziniyorsun.
Hı, tamamdır. Şunu şuraya. Şuraya bunu hıp hızlı yapmamız lazım artık. Değil mi? Çünkü saniyemiz bitiyor. Arkadaşlar, işareti gördüğünüz süt şişesini.
Ben buldum süt şişesini.
Ama ya göstermeyecektim işte ben ya.
Buradaydı süt.
Hemen koyalım. Bu bize çok zor da. Zor bir mod. O yüzden dikkat edin. Ben buldum.
Ben buldum.
Ya niye buldun ya? Yine buldu, yine buldu ya. Geçtim ya. Bunu da bulursa oyunu bitireceğim artık. Yeter.
Buldum.
Ya yine mi ya? Bunu da bulursa artık ne diyeyim yani. Her şeyi buluyor ya canavar. Ya yine burada. Yine burada. Burada. Sen mi kazandın demek oluyor bu. Ispanağı bulacağım bari. Ispanağı buldum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu bu ya da. Ispanak da bu ya da. Ispanak, ben kazandım ıspanağı. Ispanağı ben kazandım. Dombili de kedi. Karşısında.
Hı, işte buldum.
<coughs> Görmem ben zaten. Hemen kazan Lina. Çünkü zamanımız bitecek. Arkadaşlar bunu bulmamız lazım. Hemen o kız nerede? Kız nerede? Kız neredesin? Buldum arkadaşlar, gördünüz. O çiz.
Ben de.
Ya yine mi? Yine mi? Yine mi? Çıldıracağım artık ya. Arkadaşlar bakın. Bunu da işte. Dina bulsun. Arkadaşlar ben buldum, gördünüz. Yıldız neredeymiş? Yıldız, yıldız, yıldız. Yıldız da buldum. Kilit işareti. Dim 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 dim. Dim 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 dim. Arkadaşlar birincisi bu. İkincisi yıldız. Üçüncüsü de bu. Ha ha ha, ben kazandım. Ha ha. İkinci bu. Oo, köpek, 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 köpek. Oh, oh. Ya yine mi buldu ya? Hı. Arkadaşlar uç.
Buldum.
Ya nasıl buluyor tak diye ya?
Evet.
Kedi.
Çünkü ben para baş oldum.
Kedi. Kediler miyav dedi. Haydi kedi çık dedi. Kedi hop uçuşu verdi. Kedi fır uçuverdi.
Ben buldum.
Hayır o değil. <laughs> Bulamadı ki, bulamadı ki arkadaşlar. Yine bulamadı. Ben de bulamıyorum. Yok. Yok. Ne bulsana artık. Kısa video bitecek. Çok az zamanımız kaldı. <coughs> Bulsana kediyi. Ben bulamıyorum. Bulanlar yorumlara. Bulanlar helal olsun. Arkadaşlar yok.
Evet.
Yok.
Evet.
Ya yok mu? O ses de neydi ya? Kedi.
Kedi.
Yok.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu sonlandırıyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Gözüküyor muyum Lina ben?
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Neye bakın? Abone olun diyor içinden. Bakın çocuğa.